Ve Süper Lig'de Beşiktaş haftanın açılış maçında deplasmanda İzmir'de Göztepe'ye 3-0 mağlup oldu siyah beyazlılar ve bu kez sanki Eylül ayında koptu gibi ligden diyebiliriz. Yani bir gelişme var. Beşiktaş normal Kasım'da falan kopardı. Eylül'de bir kopma gösteriyoruz şu anda. Diyelim Göztepe 6 maçı 12 puanla ikinci sıraya kadar geldi abi. Yani Fenerbahçe'ye yenilmediler. Beşiktaş'a 3 attılar ve hemen her iki takımın ilk 11'ine oradan oyuna geçelim. Göztepe'de Stoilov'un klasik 5-2-1-2'si ya da 3-4-1-2'si diyebiliriz. 3 savunmanın iki tarafında işte Çerni ve Arda ile beraber RHALDNEY ve Deniz. Önlerinde Olaitan, en önde ise Janderson ve JUAN 11'i tamamladılar Göztepe tarafında. Diğer tarafta Beşiktaş'ta Sergen Hoca'dan net bir 4-2-3-1. Bu kadar basit zannediyor hala Süper Ligi oyunu, futbolu. Dörtlü savunmanın önünde Necip Demirege, Rafa Silva. Sağda Çerni, solda El Bilal Toure ve en önde Temi ABRAHAM 11'i tamamladılar. Onlar da Beşiktaş tarafında diyebiliriz. Şimdi abi bir yutkundum ve başlıyoruz. Klasik ben Göztepe tebriğimi yaparak başlayacağım. Tek bir şey söylemek istiyorum. Bugün oyuna sonradan girip 3. golü Röveşata'yla önce mükemmel bir darbeli kafayla Mert'ten dönen topu gene kendi topunu dönüp Röveşata'yla tamamlayan Sabra 2006 doğumlu ve 19 yaşında yani ve Ürdünlü abi. Bunu almışlar gelmişler. Göztepe böyle bir takım arkadaşlar. Hocasının yani başkanından yöneticilerine, scouting ekibinden ağından bunun teknik ekiple birlikte birleşimine, teknik direktörün seçiminden ve bir de Stoilov'la sözleşme de uzattılar sene başında. Stoilov'un oynatacağı oyuna göre rollere bak. Geçen seneye göre bakalım. Alan, RHALDNEY, Olaitan, Janderson, Çerni, Arda. Yeni ha bunlar. İlk 11'de geçen sene yok. Geçen sene ilk 11'de olmayan 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane oyuncu var abi. Peki neden geçen seneki takımın aynısını izliyoruz biz sahada ilk 11'den 6 farklı oyuncu olmasına rağmen? Bak ilk 11'den 6 farklı oyuncu var. Geçen senenin oyununun aynısını oynuyor Göztepe. Neden? Çünkü teknik direktör aynı. Çünkü teknik direktörün oyun planı aynı. Teknik direktörün Stoilov'un 3-4-1-2 veya işte 3-5-2-1-2 gibi dizilen takımında her rolün işte savunmanın önündeki çift pivotta 6 numara ne yapacak, 8 numara ne yapacak, 10 numara profili nasıl olmalı, Tijanic gitti, Olaitan'ı alalım, Romulo gitti, Janderson gibi hani Romulo kadar belki skor katkısı olmayan ama oyun verimi birebir aynı olan. Bak skor katkısı pahalıdır. Bazen de kısmet denk gelir yani. Kısmetine de denk gelebilir abi. Yani skoru parayla alabilirsin. Ama oyun katkısı aynı profil bulunup alınır ve sadece iyi yönetilen takımlarda.
Birebir aynı profiller. Hemen hemen daha belki de daha da ucuz da maliyetlere. Arada 25 milyon euro civarında bir pakete gitmiş Romulo satışı. Daha o parayı falan kullanmadılar ha. Bir de Göztepe yönetimini eleştiriyordu taraftar. Yani bir rotasyon dar, ön tarafta şöyle sıkıntı olabilir. Son gün Emerson da gitti zaten. 3 milyon euroya sattılar Emerson. Emerson'dan bile kar ettiler ha. Doğru düzgün oynamadı bile Emerson. Her yönüyle Süper Lig'de her maç var olduğu her an bu yapıyla tebriği hak edecek Göztepe. Bugün de geldiler. Çok da iyi başlamadı ya. Rotasyon da dar ya falan filan. <laughs> İlhan Palut gibi kredi kullanıyor, kredi kullanıyor. <laughs> Geçen senenin kredisini kullanıyor demiyorum ama abi 6 maç 12 puan. 2 puan ortalamasıyla ligin ilk 5'te birlik kısmını neredeyse geçti Göztepe. 2 puan ortalamasıyla geçti. Ve dar denilen baştan aşağı yenilenen kadroyla abi. Neden? Çünkü bir fikir var. Bir plan var. Modern bir planlama var. Ben Beşiktaş satılsın da Göztepe modelinin daha da iyisi. Çünkü Beşiktaş abi bu. Camia gücü var. Teknik direktör yönetici gücü olacak. Taraftar gücü, camia büyüklüğü olacak. Beşiktaş'ın geçmişi, tarihi ve her zaman ligde olduğu her sezon doğal şampiyonluk favorisi olma durumu olacak. Avrupa kupalarında bir geçmişi var ve olacak. Beşiktaş Göztepe modelinin daha üst standardıyla, Beşiktaş standardıyla yönetilse ve bunun için satılsa daha kötü mü olur abi? Bunun bir önceki videoda ben Beşiktaş'ın satılması lazım dediğinde millet kızmış. Kızmayın abi boşuna. Öyle olması lazım yani. Yani kusura bakmayın yani, öyle olması lazım abi. Maalesef ya öyle olması lazım yani. Bu işin sonunda Fenerbahçe'nin de öyle olması lazım. Trabzon'un zaten öyle olması lazım. Beşiktaş'ın da öyle olması lazım. Yoksa Hasan Arat'la, Serdar Adalı'yla ondan sonra gelecek Merdar Adalı veya Saran Harat'la falan devam edersiniz yani. Bu kadar basit. Her sene başkan değiştirirsin. Kasım'da koparsın. 4 senedir Kasım'da kopuyordun. Şimdi Eylül'de koptun abi. Karşında makine gibi takım var. Daha gitmeden veya gider gitmez hangi oyuncunun yerine hangi rolde hangi profildeyse kimi alacağını belirleyen listesini yapmış. Bunu gidip 50 bin euroya, 100 bin euroya, 500 bin euroya maksimum birkaç 1-2 milyon euroya mal ederek çıkan, seni çatır çatır yenen, 2.23 XG'den sadece 3 gol çıkartan, 2.23 XG'den var ya 5-6 gol bile çıkabilir bak. Matematik olarak yani ha. Bak 5-6 gol bile çıkabilir abi bu XG'den. İnanılır gibi değil yani. Ve şöyle çok enteresan bir istatistik var. Onu demin gördüm, bulabilirsem. 368 isabetli pas Beşiktaş. 118 isabetli pas abi. 118 isabetli pasta 2.23 XG penaltısız. 3 tane gol attı Göztepe. İşte Süper Lig'i kalkındıracak orta direk takım budur. Nokta.
Budur abi. Futbol plan budur. 12 tane Göztepe olsa bu ligde, diğer yukarı yarışan bizim büyük takım dediğimiz takımları ya da yarışması doğal favori takımları saymıyorum. Bu ligde 12 tane Göztepe olsa biz Avrupa'nın en büyük 5 büyük liginden biri oluruz. Fransa'ya falan altımızı alırız. Bak çok net söylüyorum yani. 12 tane Göztepe. Bir tane Başakşehir, işte 4 tane büyük takım diyelim yukarı yarışması hep beklenen. Kaç etti abi? 12, 13, 17. Bir tane de takım koy işte 13, 18. Neyse. 0.67 gol beklentisi üretmiş Beşiktaş 368 pasta. Beşiktaş tarafına birazdan gireceğiz de Göztepe'yi övmekten giremiyorum yani. Abi böyle bir tempo olamaz. Gerçekten bak konferans ligi falan değil. Göztepe'nin tempo standardı, Göztepe'nin koşu tempo standardı Fransa Ligi standartlarında. Bunu çok net söyleyebilirim. Fransa Ligi, hatta dün dedim Bundesliga koştur koştur tempoda aslında bir numaradır. Hani koşu temposuna dayalı ligde bir numaradır Bundesliga. O yüzden ben Türk takımlarını hiçbir zaman İngiltere'den de ziyade hatta hiçbir Alman takımını istemem esas, her zaman söylüyorum. Çünkü o koşu temposuna yetişemiyorsun abi. Almanların hem koşu hem bilinç hem bir arada oynama temposuna yetişemiyorsun. Göztepe'den bugün ben hakikaten orta üst seviye böyle bir Nice, böyle bir Lens standartlarında bir Fransa Ligi takımı, orta sıra Bundesliga işte Freiburg olabilir. Yani böyle yukarıya problem çıkartabilen takımlar, kötü sezon geçiren bir belki Mönchengladbach olur mu? Hadi onu hani çok genel daha yukarı yarışması beklenir ama Freiburg falan böyle standartlarında bela, başa bela olan diğer takımlara. O tempoda, o fizikte, o düzende abicim sahayı tek handikapları var. Stoilov sahayı çok geniş kullanıyor ama atletizmine güveniyor ve sahayı acayip parselliyorlar hakikaten. Oyuncular da kendi 5-10 metrelik alanlarında acayip hızlı, çabuk, patlayıcı ve temasla geçiyorlar. Kendi alanlarını öyle savunuyorlar yani. Biraz geniş alanda kalıyorlar. Bu alanı boyuna atıyorum şu kadar neredeyse bir alanda kalıyor bazen Göztepe. Hani yeri geliyor böyle açılıyorlar abi. Bu kadar alanı birazcık, ay pardon tık lan, nereden daraltacağız bunu? Heh. Şöyle birazcık bu alanı daraltabilseler ve enlemesine oturtabilseler var ya. Bak yani bazı maçlarda pozisyon bile vermeden bitirir Göztepe. Ama oyunu bu. Daraltmazlar. Onlar geniş alanda oynuyorlar. Onlar buna çalıştılar. 2 senedir aynı yapı. 6 tane farklı ilk 11 oyuncusu. 6 farklı oyuncu değişiyor. Oyun değişmiyor. Neden? Çünkü kulüp böyle yönetilir abi. Beşiktaş'ın da Galatasaray'da, Fenerbahçe'nin, Trabzon'da bunun Göztepe standartlarında bu böyleyse onda Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon standartlarında böyle yönetilmeleri için satılmaları lazım. Satılacaksınız abi. Kabul edin etmeyin. Ha böyle olacak yani. Kabul etmeyebiliriz abi bunu. Arkadaşlar Jota Silva'nın son transfer. Jota Silva'nın opsiyonu devreye girerse Cengiz Ünder'in opsiyonunu saymıyorum. Bak Jota Silva'nın opsiyonu ki Fabrizio Romano şartlara bağlı opsiyon var dedi. Zorunlu olacak o opsiyon dedi. Şartlara bağlı ama şartlar bilmiyorum tam ne. Şartlara bağlı zorunlu opsiyonu şeye girerse, eğer devreye girerse, Cengiz'i de almadığını varsayıyorum. 6 milyon euro da çıktım. Beşiktaş 90 milyon euro bonservis bağlayarak bitiriyor sezonu. Hangi makas açıldı ya? Hangi makas açıldı abi? Hangi Galatasaray 150 harcadı abi? Abiciğim 3 sene üst üste şampiyon. 20-30 yani 20-30 demeyeyim de en az 10-12 tane falan sponsoru var Galatasaray'ın. Sponsorluk geliri var ve herkes sponsor olmak istiyor. İşte Osimhen'in sahnesi, 8 tane Şampiyonlar Ligi maçı, 3 yıl üst üste şampiyonluğu, stat gelirleri, kombine store gelirleri neredeyse 1 milyon formayı falan bu sene geçecek Galatasaray, öyle görünüyor. Yani ki bu sene rekoru kıracak muhtemelen. Türkiye rekorunu. Bayağı bir kıracak hem de yani. Oyuncu bu süreç içerisinde, bu 3 sezon içerisinde başta Sacha Boey olmak üzere kiralama ve satışlardan oyuncu satış gelirleri de var. 3 yıl üst üste şampiyon olmuş. 4. sezonunda 150 milyon euro harcamış. Sen ne yaptın da 90 milyon euro bonservis bağlama hakkını kendinde buluyorsun abi. Bir sonraki başkan bilançoyu açıkladığında Serdar Adalı'ya küfredeceksiniz. Ben bugün de söylüyorum işte. Az para mı abi? 90 milyon euro bonservis bağladı diyorum Beşiktaş Jota Silva'nın opsiyonda zorunlu hale gelirse. Sonuç Eylül'de kopuyorsun. Oha, Eylül'de kopulur mu ya? Galatasaray Konya'yı yenerse Eylül'de kopuyor Beşiktaş ligden geçmiyor. Hadi selametle. Velet dalin amin abi. Vallahi bu kadar. Bitti yani lig, söyleyeyim. Beşiktaş için bitti. Hani ben çok sevmem böyle. Biraz daha temkinli konuşmak lazım da. Biraz abartıyorum da yani. Gelelim Beşiktaş'a. Beşiktaş'ın televizyondaki yorumcuları, eski futbolcuları, YouTube'daki kanaat önderleri, Twitter'cıları. Hani baba Türkiye Ligi 4-2-3-1 önde presti. Bu kadar kolaydı hani. Hani bu kadar kolaydı abi. Galatasaray aldatıyor. Galatasaray'ın 3 yıllık şampiyonluk istikrarı, oyuncuların birbiriyle oynama istikrarı ve kalitesi, Galatasaray'ın fizik gücü ve bireysel oyuncu kalitesi, Galatasaray'ın, Okan Hoca'nın lig usulünde Süper Lig'i hakikaten hem futbolcuyken de böyle hoca, 7 tane şampiyonluğu var. Hem de teknik adamken daha Erzincan Spor, Erzincan mıydı ya? Erzincan ya da Elazığ'ydı, karıştırıyorum, özür dilerim. İlk teknik direktörlüğü 2013 falan olması lazım. Santraforu Deniz Yılmaz hatta, öyle hatırlıyorum. Elazığ olabilir. Elazığ'da küme düşerken bile Okan Hoca bu ligin dinamiklerini kırıyordu abi. 12-13 sene geçmiş. Okan Hoca hala bu ligin dinamiklerini kırıyor. Başka bir takımla kendi takımınızı kıyaslarken Galatasaray'ı baz almayın. Galatasaray Konya'yı da yener. Yendi diyelim. 6'da 6, 18 puan. Abi ya lig kolay abi ya. Yenemezsin sen Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzon veya diğer takımlar birbirleriyle oynadı. Yenemezsin Göztepe'yi.
Yenemezsin abi Samsun'u. Sen yenemezsin Konya'yı deplasmanda. Alanya Spor Beşiktaş'a 5 atıyordu ya. Göztepe'nin gol beklentisi 2.23. Biraz becerikli olsalar diyorum ya, Janderson profil olarak bulmuşlar ama hani Janderson Romulo değil. Romulo kadar net bir striker bitirici değil. Bir tık bitirici bir tane leblebiciye denk gelsin önde Beşiktaş bugün 6 olur. Devrede 5 olur. Devrede. Devrede 5 olur. Oha yani. Hadi baba Türkiye Ligi baba 4-2-3-1. Önde baskı koştur koştur taç çizgisinde kayarak müdahaleler. Taraftara bir hadi kalkın demeler 90. Beşiktaş'ın ligde 2 galibiyeti var. İkisi de 90 artılarda. Beşiktaş şu an 0 şaka küme hattındaydı. Yani 2 tane 90 artılarda golü olmasa Beşiktaş'ın 2 tane. Biri Cengiz'in 90 artı 1. Biri şeyin Eyüp maçındaydı galiba Rafa Silva'nın. Biri de Başakşehir maçında Cengiz Ünder'in. Başakşehir'le şeyde Beşiktaş'a öteki Eyüp'te gelsin kafasını taşlara vursun. Beşiktaş'a nasıl kaybettiniz abi? Ha, içeride 2 tane maçı hem Ole Gunnar Solskjaer'in en iyi maçıydı belki de. Hem de Sergen Yalçın döneminde işte hani 3 maç oldu en iyi maç. 90 artılarda kazandın abi. Bu takım nasıl maç kazanacak? Aşağıda bir Gençler Birliği'ni, Karagümrük'ü, Kocaeli'yi falan denk getirmediği sürece. Hani onlara da hani kusura bakmasınlar kötü takımlar şu an, o yüzden söylüyorum. Belki onları da toplayacak yani. Onlar da topladı mı eyvah, Beşiktaş'ın rahat bir puanı yok bak. Rahat bir puanı yok. Yani ben Allah var hiçbir zaman hiçbir maçı hiçbir şeyi hani geçen hafta İrfan Can Eğribayat elinden kaçırdı mesela. O hakikaten oyuncuya yıkılır. Kaçıramazsın abi. Kaçırmayacaksın. Kaçırma. Yani kaçıramazsın demeyeyim. Kaçırabilirsin. Futbolda var bunlar. Hiçbir şey için bu kadar net ve kesin konuşmayın hayatta. Yanlış. Ama kaçırma abi ya. Onu oyuncuya yıkarım. Onu İrfan Can'a yıkarım. Kaçırma derim kardeşim elinden. Bana ne? Dakika 93. NECİP nedir abi? NECİP nedir abi? Necip'i bana bir anlatın ya. Kenarda Kartal var. Kenarda Kartal, Allah rızası bir daha önümden de bir kontrol edeyim de. Kenarda Kartal var hakikaten. Evet abi kenarda Kartal var zaten sonradan da oyuna giriyor. NECİP nedir abi? Ne alaka abi NECİP? Yani ne biliyor musun Sergen Yalçın'ın kafa? Abi NECİP Demir Ege yaparım çift altı. Önlerine Rafa Silva, Çerni, Ali Bilal Toure, ABRAHAM çözerler zaten. Gökhan ya da Yuraşek de atağın yönüne göre destek versinler. Hallederiz ya. Hallettik bak. Bak hocam. Hocam bak nasıl hallediyoruz bak izle. İzle hocam burayı hop. Bak nasıl hallettik. Tık diye hallettik bak. Tık. Tık herif gözüme 2008 son Ballon d'Or alan Kaka gibi gözüktü abi bugün. Olaytan Beşiktaş orta sahası civarlarında şu civarlarda son Ballon d'Or alan 2008 işte Ronaldo Messi'lerden önce son Ballon d'Or alan Kaka gibiydi abi bugün. Bugün Kaka gibiydi herif. İnanılmaz bak. 5'te 5 dribbling oldu. 5'te 5 dribbling ne biliyor musun? Burada kimse yok demek. Kimse yok burada. Üçü de yok. Rafa Silva'yı oynatmayacaksın zaten. Birbirimizi kandırmayalım. Niye başlıyorsun abi o zaman Rafa Silva'yla? 4-4-2 başla.
Kartal Demirege yap. Çerni El Bilal Toure yap veya El Bilal Toure'yi at Temi Abraham'ın yanına. Sol tarafa birini daha at. Jurasek Rıdvan önünü arkalı oynasın. Bir şey dene, bir şey. NECİP Demirege, Rafa Silva nedir abi? Sen futbolu böyle zannediyorsun. Senin işte Beşiktaş'ın bu Twitter'daki, YouTube'daki falan özellikle üst futbol akılları var ya bunların. Çok böyle etkileşimi yüksek veya Twitter hesapları falan var ya, muhabirler, eski futbolcular, YouTube'cular, şunlar var. Bunlar da zannediyorlar böyle. Sergen Hoca da böyle zannediyor abi. Sergen Hoca da Beşiktaş en son Sergen Yalçın'la beraber Kasım'da kopmaya başlamıştı ligden. Döngü dolaştı geldi. 5. senedeyiz. 4 yıl Kasım'da koptun, Ocak'ta falan. Döndü dolaştı geldik. Sergen'e geldik tekrar. Sergen Hoca'ya geldik. Sergen Hoca ile bu sefer Eylül'de kopuyoruz. Hadi bakalım devamı kimle geliyor şimdi? Sırada kim var acaba? Yani hakikaten hani hakaretsiz konuşmak çok zor abi. Abi Junior Olaitan ya. Ya Junior Olaitan. 5'te 5 dribbling. Asist gol. Hem asist hem gol beklentisi var ve 0-17 0-16 fena değil. Yani hem asist hem gol için fena değil. Çünkü çok beceriksiz ön tarafta. Olaitan'ın bitirebilen hali buradan Leipzig yani Romulo'nun arkasında bir de Olaitan'ı alırlar. Bir de bitirebilse. Hani bir de atakları ekstra skorla sonuçlandırabilse. 5'te 5 dribbling. 47 defa topla buluşarak 5'te 5 dribbling. Şimdi korkunç bir şey geliyor. Yerde, zeminde 12'de 11 ikili mücadele kazanmış abi. 12'de 11 ikili mücadele 4 pas arasıyla bitirmiş abi Olaitan. Olaitan 10 numara. 10 numara. Olaitan 10 numara. NECİP 5 pas arasıyla bitirmiş. Demirege hemen geldim. Demirege pas arası 0. Bunlar da Beşiktaş'ın orta sahaları. Beşiktaş'ın 2 tane defansif orta sahasının pas arası 5, toplam 5 ki 5'i de Necip'in. Demirege 0. Junior Olaitan 5'te 5 dribbling ve 4 pas arasıyla bitirmiş abi. Al sana 4-2-3-1 önde baskı pres. Arkada kalan 5 tane oyuncu. Atan yönüne göre bir indiren bir tane bek. Önde de 4 tane iş bitirecek oyuncu işte. Çerni, El Bilal, Rafa Mafa halledin abi. Çıkartın bizi buradan ya. Biz Göztepe'yi yendik. Şampiyonluk maçında yendik ya. Hatırlayın abi falan. Bak Beşiktaş burada şampiyon oldu ha beyler. Bak böyle ha falan. Hala böyle zannediyor abi futbolu. Öbür tarafta Stoilov anlatıyor abi işte üçlü. Şöyle dizileceğiz, böyle yapacağız. Topu vurduktan sonra hangi oyuncu ne tarafa koşacağı bile belli abi. Ondan sonra ne oluyor? 3 yiyor. Yani 6-7 tane atabileceği maçta 3 atıyor sana Göztepe işte. Alanya Spor temiz beşlik yapar bak, temiz. Tertemiz beşlik yapar. 2 bitti. Onlar o kadar beceriklilerdi çünkü. Yarın öbür gün Allah korusun bak Trabzon'a, Galatasaray, iyi bir Trabzon'a, iyi bir Galatasaray'a, o gün çok formda bir Galatasaray'a, o gün çok formda bir Fener'e denk gelirsin. Altından kalkamayacağın bir sonuç alırsın abi. Bu işlerin şakası yok yani.
Çünkü Göztepe aslında oyunu nasıl kullanıyor? Yani bugün Göztepe nasıl darmadağın etti Beşiktaş'ı? Hani oyunu taktik olarak. Dedim ya ben, Göztepe biraz geniş alanda oynuyor. Bu onlar için belki de olabilecek tek risk ama bunu kabul ediyorlar. Bunu Göztepe geniş alanda oynayarak, bam güm oynayarak, böyle alanı geniş geniş oynayarak aslında neyi dikte ediyor rakiplerine? Ben oyunu geniş alanda oynuyorsam sen de geniş alanda oynayacaksın dikte ediyor. Hatlar açılıyor mu abi? Hatların arası açılıyor mu abi? El Bilal şöyle gelsin. Çerni böyle gelsin. Buradan şöyle aldım. Buradan Bokele topu vurduğunda döneni Anthony Dennis, Olaitan veya RHALDNEY alırsa 3 saniyede Beşiktaş ön hattına kadar getiriyorlar mı topu? Getiriyorlar. Neden? Hatlar açık. Beşiktaş o kadar kötü ki Göztepe'nin topsuz oyun yönlendirmelerine bile uydu. Açılıyor Göztepe. Beşiktaş da açılıyor. Ne güzel abi. Oo, yayla. Yayla lan. Vallahi yayla ya. Paulista ile Udoka'yı her seferinde 40 metreden adam karşılıyorlar. Böyle saçmalık olur mu? Böyle bir ortamda ben kaleciye falan nasıl kızayım abi? Gökhan'la Jurasek 70'er metre falan birebir ha, önden kim gelirse. Kim bazen Bokele şuraya falan geliyor ya. Bu buraya geliyor. Keyfi buradan buraya atıyor topu. Tekrar geri geliyor falan. RHALDNEY buradan alıyor topu. 30 metre dribbling yapıyor mesela. Getiriyor topu, bırakıyor sağ tarafa. Arda Okan da tek geliyor sırada falan. Göztepe genişliyor. Beşiktaş da genişliyor. Göztepe bunu yediriyor işte. Fenerbahçe'ye de bunu yedirdi. Fenerbahçe'nin de o koşamayan, basamayan, Süper Lig standartlarında bile atlet kalamayan yapısını mahvettiler abi. Joan'ın attığı gol taçtan gol dedin abi. Taçtan, taçtan. Neden? Çünkü Stoilov tacı bile bir organizasyon görüyor. Sen kornerleri falan hurafe görüyorsun. Kornerden gol atılır mı ya? Tövbe estağfurullah falan görüyor. SERGEN YALÇIN böyle görüyor abi. Böyle görüyor yani. Ondan sonra RHALDNEY'in attığı gol, ben burada farka gidiyor dedim. Gitmedi. İkinci yarıda Rafa ile Çerni. Rafa ile Çerni çıkıyor. Oo baksana abi hoca ya. Hoca bak kenardan kim giriyor? Cengiz. Hoca abi bak hemen nasıl Neşterillo'yu gördün mü? 4-4-2. El Bilal Toure. Ortada Demir Ege ile Necip. Hani Rafa varken en azından 3 kişilerdi. Bir de 2'ye indiriyor Sergen hocam. Al Sergen'i vur Okan abi işte. Al Sergen Yalçın'ı vur Okan vur ha. Frankfurt deplasmanında, bir Bundesliga 3. deplasmanında Avrupa'nın Türk takımlarına en ters gelen oyun tipine, oyun yapısına sahip bir Alman takımı ve son Bundesliga 3.sü he. Ya Frankfurt gelsin be abi. Frankfurt'u götürürüz lan orada oğlum. Almanya zaten bizim. Türkler olur yarısı tribünlerin. Sanki Türkler inip oynuyor aşağıda. Bundesliga takımı istenir mi lan kurada? Bundesliga takımı istenir mi kurada ya? Hele şu Bundesliga. Bundesliga tamamen koştur koştur tempoya dönmüş. O orada orta sahayı boşaltıyor. Bu da Süper Lig'in orta sıra Bundesliga, orta üst sıra Fransa Ligi takımı olmuş artık Göztepe'ye orta sahayı boşaltıyor. Türk teknik direktör görmek istemiyorum yerli. Vallahi bağıracağım elime megafon alıp ya. Yerli teknik direktör görmek istemiyorum abi.
Lütfen. Orta sahibi de 5'ledi. Olaytan öne attı. Hiroshi Deniz RHALDNEY yaptı. Üçledi böyle merkezi önüne. Olaytan Janderson serbest. Beşiktaş hiç gelemiyor zaten. Bitti, tamamen bitti artık. RHALDNEY yoruldu. Efkan girdi. O sırada Beşiktaş'ta Sergen Hocam dedi ki aa Necip var la sahada dedi. Kartal ve Jurasek yerine de Rıdvan girdi. Yavaş yavaş ya Rıdvan'la Jurasek'te net bir karar yok bence. Hala şey yapmayı bekliyor biraz. Demir Ege burada niye yüksek almış? Ha, 16'da 10 uzun topu var isabetli. Puanı niye yüksek vermiş diye baktım da. Radney'i çok beğendim gene. Mükemmele yakın oynadı gene abi. Harika. Ya bir tabii golü var. Golden dolayı biraz öyle ama acayip alan dolduruyorlar. Hepsi. Hepsi öyle yani. Arda Okan Kurtulan. Seneye yarışa girecekler şimdi. Bir asist. Bir kilit paso da 12'de 6 ikili mücadele kazanmış. Janderson, Arda Okan Kurtulan ve Olaytan kenara geldiler. 3 hamleyi birden yapıp tekrar bir enerji döktü sahaya. Bir dakika, Janderson'u attık, bunu attık. Juan'ı attık. Taha'yı da atalım. Arda'yı çıkaralım. Taha sağ beke geldi. Antony Deniz, Ahmet ve Sabra ile beraber şöyle biraz da artık tamamen net santrafor olmayan bir yapı. Sabra biraz serbest. Sabra hat-trick. 3. gol Sabra röveşata. 2006 doğumlu Ürdün'den almışlar. Yapan yapar abi. Arayan bulur. 19 yaşında Ürdün'den de bulur arayan. Sergen Yalçın'a sor. Hocam Ürdün'den, yani Ürdün'den 19 yaşında adam getirmişler de Sergen Yalçın Ürdün'ü karşı Bebek taraflarında bir ara sokak zannediyordur yani. Açık ve net abi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.